Nefes al ve atla.
Şiddete boyun eğmeyen Nefes, onu ölümüne savunan Tahir ve hayatlarını zindana çeviren Vedat.
Sen anla Karadeniz.
Nefesle ağladık, Tahir'le üzüldük. Vedat'aysa sinirden deliye döndük. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz elbette. Karadeniz'in hırçın dizisi Sen Anlat Karadeniz'den. Şu anda Karadeniz'deyiz, Trabzon'dayız ve o dizinin çekildiği evin hemen önündeyiz.
Bu ev ilk görüşte Nefes'e aşık olan Tahir'in evi.
Bir akşam da normal bir aile gibi davranalım, olur mu?
Hoş geldiniz.
Senin gibi şerefsizin biri bir kadının hayatını karartacak. Adamım diyen adam da buna sessiz kalacak değil mi?
Nefes'in de 8 yıl süren işkenceden sonra ilk kez özgürce nefes aldığı yer.
Kadın dayak yemiş, herif parmaklarını kırmış.
Özgürüm. Özgürüm.
Dizide sık sık rastladığımız sahnelerden birisidir. Vedat Sayar karısı Nefes'i geri alabilmek için her seferinde Kaleli ailesinin kapısına dayanır. Ama Karadeniz'in hırçın delikanlısı, namı diğer Deli Tahir ona Nefes'i vermez ve Sayar her seferinde bu evden eli boş çıkar.
Onlara dokunursan seni öldürürüm.
Milyonlar diziyi ATV ekranlarından büyük bir ilgiyle takip ediyor. Karadeniz'in eşsiz güzelliği eşliğinde çekilen sahnelerde günlerce konuşuluyor. Devamı beklenirken de nefesler tutuluyor.
Nefes! Nefes! Dayan. Az kaldı haydi. Az kaldı. Bu taraftan.
İşte dizide çok ses getiren sahnelerden birisi bu ormanda çekildi. Nefes'in ayağı tam bu noktada kaydı. Sağa kaçtılar ama Vedat'ın adamları vardı. Sola döndüler, yine Vedat'ın adamları vardı. Yapacak hiçbir şey kalmamıştı. Onlar da uçurumdan aşağı atladılar.
Nefes al ve atla.
Yönetmenliğini usta bir ismin Osman Sınav'ın yaptığı Sen Anlat Karadeniz sadece milyonları ekrana kilitlemedi. Karadeniz yaylalarına da ayrı bir şenlik getirdi. Çekimleri yerinde gören Trabzonlular her çarşamba akşamını da iple çekiyor.
Bizler onları ekranlardan izliyoruz ama bir de yakından izleyenler var. Fatma teyze gibi. Ne diyeceksiniz dizi için? Komşularınız onlar sizin.